Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet, kareköklü ifadelere devam ediyoruz. Şu anda çarpma bölme işlemini anlatacağım size. Bu videoda bu seriye devam edeceğiz. Kareköklü ifadelere bitecek. Birkaç videosu daha var. Ondan sonra da ne yapıyoruz? Artık veri analizi, olasılık devam edeceğiz. Dolayısıyla konu anlatımlarımızı ve soru çözümlerimizi kaçırmak istemiyorsanız ve eğer değilseniz kanala abone olmayı unutmayın ve aynı zamanda bu tarz videoların gelmesine destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Artık hazırsanız kareköklü ifadelerin ikinci videosuyla devam ediyoruz. Şimdi dediğim gibi bu videoda çarpma bölme anlatacağım. Şöyle kısaca çarpma bölmenin ne olduğunu bir anımsayalım. Yani birazcık işlemişsinizdir diye düşünüyorum. Hatta bayağı işleyenler vardır muhtemelen. Çarpma bölme kareköklü ifadeler içerisinde en bodozlama, hiçbir şey düşünmeden yapacağınız kısımdır aslında, işlemlerdir. Yani normal çarpma ve bölmeyi düşünün. İlkokul çarpma bölmesi, aynısını tepesine çizgi çekerek, yani karekök işareti yaparak devam edeceğiz. Aynısını yapacağız yani. Hadi gelin o yüzden ilkiyle başlayalım. Şimdi burada bir x'i bulacağız. X çarpı y'yi sormuş bize. X'i nasıl bulacağız? Şu arkadaşı kök 2 var ya şurada, karşıya atıyoruz. Bölme durumundaki kök 2 karşıya nasıl geçecek? Tabii ki de çarpma olarak geçecek. Dolayısıyla x eşittir kök 10 çarpı değil, çarpı kök 2. Kök 10 çarpı kök 2'den 10 kere 2 diyeceksin aslında. Demiştim ya hani bodozlama yapıyoruz. Dolayısıyla 10 kere 2 20. Yani x eşittir kök 20. Hocam bunu açalım mı? Yani çıkartabiliriz, kökten açabiliriz ama bir dursun bakalım. Bir de y'yi bulalım. Belki daha kolayımıza giden bir şeyler olacaktır. Burada da şimdi kök 5 var. Y'yi yalnız istiyoruz ama onu rahatsız eden bir kök 5 var. Çarpma durumunda bulunuyor o arkadaş. Orada onu diğer tarafa ne yapacağız? Tabii ki de bölerek atacağız. Yani şu kök 5'i diğer tarafa bölme olarak geçirdim. Şimdi kök 40'ı kök 5'e böleceğim. Ya kökleri boş versen bana 40'ı 5'e böl. Kaç dedin? Aynen öyle, 8. Dolayısıyla 8'i yaz ama işte o tepesindeki işareti de unutmayalım. Hani köklü işlemler ya, ayıp olmasın, onu da yazalım. O zaman sen şimdi y'yi de buldun bana. Ne buldun? Kök 8 buldun. X çarpı y'yi sormuş. Hadi gel yapalım. Bitirelim bu işi. Kök 20 çarpı kök 8. Şimdi kolay olduğu için direkt ben bunları çarpacağım. 20 kere 8 160. Dolayısıyla kök 160 tabii ki de. Şimdi 160'ı tabii ki de hiçbir zaman şıklarda bulamazsınız. Çünkü karekökün genel mantığında şu var. Eğer bir kökten çıkabilecek sayı varsa onu sana öyle yedirmezler. Çıkaracaksın. Hemen kökten kurtaracaksın. Hadi kurtaralım 160'ı. Şöyle yapalım mı? Kök içerisinde 16 çarpı 10 diye yazalım. Yani tam kare çarpı başka bir şey. Tam kare çarpı başka bir şey. İstersen burada algoritma da yapabilirsin. Bak algoritma en net, düz, hızlı adımdır aslında. Hani hiç düşünmeden 160 algoritma çizgisini çek, devam et. Fakat burada 16'yı gördüm ya ben dayanamadım. Ya bu 16 tam kare.
Çat diye çıkacak dışarıya. O zaman hiç uğraşmayayım dedim algoritmayla. Çünkü ben bu 16'yı dışarı 4 olarak atarım. Onu da çıkart hocam o zaman dediğinizi duydum ama 10 çıkmaz. 10 öyle kalacak. 4 kök 10 diyor, ilk soruyu A işaretliyor ve de diğer sorumuza geçiyoruz. Şimdi burada bir toplama çıkarma işlemini de dahil ettim. Çünkü dediğim gibi bu video biraz daha geç gelmiş oldu sizin için. Dolayısıyla işlemişsinizdir toplama çıkarmayı. Yoksa bunu sormazdım. Ama daha iyi oldu. Yani toplama çıkarma ve çarpma bölme hepsi bir arada mixlemiş olduk sizin için. Şimdi nasıl yapacağız o zaman? Hadi gelse dedi işleyelim. Bu işlem nasıl yapılır? Bir kere büyük kökler görüyorum. Gördüğün gibi 3 tane 50, 32, 72. Bunları bize böyle yar etmiyorlar biliyorsunuz. Bunları böyle yedirmezler bize. Onları tek tek çıkaracağız. 50 ile başlıyorum. Çektim algoritma çizgimi 2'ye böldüm 25 ve 5 ile de bu işi bitirdim. Demek ki o 50 yerine 5 kök 2 yazacakmışım. Hadi yazalım. Şimdi yalnız yazarken paldır küldür yazmayalım değil mi? O 2'yi de başta unutmayalım. 2'yi yazdın ya, ondan sonra 5 kök 2 yazıyorsun. Eksi. Şimdi 32'ye gel. 32'nin de algoritmasını yapalım. Şöyle bir genetiğini inceleyelim. 2'ye böldük. 2'ye böldük. Böldük de böldük. Kim çıktı? 4 çıktı. 2 kaldı. Dolayısıyla onun içinde ne yazacağım? 4 kök 2 yazacağım. Başında hiçbir şey yok. Temiz temiz yazdım geçtim. Geldim 72'ye. Hadi bir 72'yi de yapalım şöyle. Bak burada sana illegal bir yöntem göstereceğim. Dikkat. Belki kullanmıyor olabilirsiniz. Şimdiden sonra kullanın ama. Şimdi bunu 2'ye böldün ya 36. Normalde algoritmada, hatta bunun adı asal çarpan algoritmasıdır. Asal çarpanlara böyle böyle devam ederiz. İşte 2, 2, 2, sonra 3'e geçeriz, sonra 5'e geçeriz, sonra 7 gibi devam ederiz. Fakat madem biz işleri hızlandıracağız, kolaylaştıracağız. Melih Hoca sizlere bunları anlatmayı taahhüt etti. O zaman bak iyi dinle. Şimdi 36'yı gördün ya orada. 36 senin ezberinde olan bir sayı. 6'nın karesi bu ya. O zaman bak illegal diyorum çünkü oraya asal çarpanlar yazılır. Ama ben ne yapacağım şimdi? 6'yı yazacağım. 36'yı 6'ya böldüm 6. 6'yı 6'ya böldüm 1. Çat. 6 çıktı. 2 içeride kaldı diyebilirsin. Yani 6 kök 2 olarak düşünebilirsin. Hızlandırmış olduk işi. Yoksa 2'ye böl, 2'ye böl, 3'e böl, 3'e böl öyle devam edecektik. Aynısını şurada da yapabilirdik bak. 16'yı gördük. 4 4 diye devam edebilirdik. Bunlar işte size tüyo olsun. Kısa yol olarak aklınızda kalsın. Ama asal çarpanlarını bulmak isteseydim bunu yapamazsınız. Bak bu altılar asal değil çünkü. Aslında yazmamak lazım. Çaktırma, devam et. Şimdi gel yukarıya yapalım. Artık bitirelim bu işi yine. 2 çarpı 5 kök 2 var. Şimdi çarpmada Dışarıdaki ile dışarıdakini çarpacaksın. İçerideki ile içeridekini. Öyle elma ile elma, armutla armut. Elma ile armut çarpılmaz. Herkes kendi içerisinde çarpılacak. O zaman bu 2 dışarıda. Bir de 5 dışarıda. 2 kere 5 10 geldi değil mi oradan? İçerideki de kök 2. O zaman 10 kök 2 eksi diğeri temiz zaten. Aynen yaz. 4 kök 2'yi yapıştırdım. Altta ne var? 6 kök 2. Ya aslında toplama çıkarmanın en kolay örneği bu. 10 tane kök 2'den 4 tane kök 2 çıkartacaksın. Şimdi bak 10 tane elma var önünde. 4 tane elmayı çıkart diyorum ben sana. Zaten toplama çıkarma yapabilmen için kök içlerinin aynı olması gerekir. Diğer videoda temiz temiz anlatacağım yine, merak etmeyin. Şimdi bir üstünden geçelim. 10 kök 2'den 4 kök 2 çıkartacağız. Şimdi 10 taneden 4 taneyi nasıl çıkartırım? 10 eksi 4'ten 6 bulacağız tabii ki de. Dolayısıyla üst taraf 6 kök 2. Altta da aynısını görüyorum, 6 kök 2. O zaman ikisini birbirine böldün 1. Hocam kökler nereye gitti? Kökler mökler hiçbir yere gitmez. Şöyle oldu gençler, bakınız. 6 ile 6'yı böldüm aslında 1. Kök 2 ile kök 2'yi böldüm yine 1. Dolayısıyla 1 kere 1'den cevap 1. Ya da bunu şöyle düşünebilirsiniz. Aynı sayıyı aynı sayıya bölersem sayılar ne olursa olsun cevap 1 olacaktır. Yani aynı sayının içinde aynı sayı bir kere vardır da diyebilirsiniz. Yani aslında evet, kökler bir yere gidecek. Nereye gidecek bilmiyoruz. Diğer soru. <laughs> Dikdörtgensel bölgenin alanı verilmiş kök 128. Uzun kenarı soruyor bize. Kısa kenarı kök 2 olarak vermiş. Bayağı da küçükmüş. Şimdi hemen düşüneceğiz. Bir kere dikdörtgensel bölgenin alanı ne? Ne demek istiyor bize? Şunu demek istiyor. Kısa kenarla uzun kenarı diyor ben çarptım. Ben diyor çarptım onu ve kök 128 buldum diyor. Biz de soruyoruz ya bu 128 ne ola ki? Alan. Dolayısıyla alan eşittir. Çıkartmayacağım. Hani bir çıkartmaya niyetlenmiştim ama çıkartmayacağım. Kök içinde kalsın. 100, kök 128. Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Kısa kenarı biliyorum. Kök 2 yapıştırdım. Uzun kenar ne hocam? Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Sen de bilmiyorsun. Dolayısıyla ona biz x diyelim mi? Dedik. Çok güzel. Şimdi de bana şunu söyleyeceksiniz o zaman. Kök 2 ile kaçı çarparsam kök 128 yapar. Kökleri unut. 2 ile kaçı çarparsam 128 yapar. Nasıl bulacağım bu işlemi? Bölerek. Yani şu kök 2'yi sol tarafa bölme atacağız. Kök 2'yi böleceğiz. Şimdi kök 128 bölü kök 2'den ne gelecek? Kökleri yine unut. Bak bölme ve çarpma bodozlama kuralsız. Sadece kökü yazmayı unutma yeter. Onun dışındakileri kök yokmuş gibi bölüp çarpabilirsin. Sıkıntı yok. 128'i 2'ye böldüm. 64. Kökü de unutmuyorum işte. Mevzu bu. Bu da x'e eşitmiş. Ya sen kök 64'ü biliyorsun. Ezberledin onu. Tam kare sayı o. Kaç? Evet. 8. Diğer sorudayız. X'i ve y'yi vermişim. X küp bölü y kareyi sormuşuz. Şimdi Önce x küpü hesaplayarak başlayalım. X arkadaşı biliyoruz 4 kök 3'te. X küpü sorduğu için ne yapacağız? Bu 4 kök 3'ün de küpünü alacağız. 3. kuvvetini. Hadi gelin alalım. Şimdi 4 kök 3'ün 3. kuvveti nasıl alınır? Ayrı ayrı. Bir kareköklü ifadenin küpünü ya da karesini alıyorsanız ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Ya da bunu 3 kere yazıp çarpabilirsiniz. Hadi gelin öyle yapalım. Teknik çalışalım madem. 4 kök 3'ü 3 kere yazdım. Zaten 3'ün üstünde bir kuvvet sormazlar köklü sayılar için. Dolayısıyla şimdi burada ne değerlendirelim? Değerlendirmeyelim. Böyle bırakacağım. Gelin bir de şimdi y kareyi yapalım. Şimdi y eşittir 2 kök 2 verilmiş. Karesi soruluyor. Dolayısıyla karesini almak demek ikinci kuvvet demek. 2 kök 2'nin de karesinden ne gelecek? 2 tane aslında bundan yazmak demek değil mi? İkinci kuvvetin ne olduğunu biliyorsun sen. 2 kere yaz demek. Yazdım. Tamam. Şimdi bunları birbirine böleceğiz. Bak özellikle böyle yazdım. Neden biliyor musun? Çünkü bu bölmeyi yaparken sadeleştirme yapacağım. Güzel. Hadi gelin sadeleştirelim. Neleri sadeleştireceğiz? Bak şimdi 2 kere 2. Aşağıda 2 kere 2 var. Ne yaptı? 4. Al o zaman yukarıdan bir tane 4. Gitti. Başka başka sadeleştirme ne gelir? Aşağıda kök 2 çarpı kök 2 var. Kökle kök biliyorsunuz çivi çiviyi söker. İkisi de aynıysa kök 2 kök 2 aslında 2 demektir. Kökten kurtuldu. Ya da kök 2 çarpı kök 2 şöyle de söyleyebiliriz. Kök 4'tür. Kök 4'ü aslında biz biliyoruz 2'dir. Ama genel olarak size şunu da söyleyeyim. Aynı sayıyla aynı sayıyı köklü olarak çarpıyorsanız kökten hemen kurtarırsınız. Ben buna çivi çiviyi söker diyorum. Yani kök x kök x çarpışınca kökler düşüyor. Bir tane x kalıyor. Ya da işte kök 2 kök 2'den 2 kalıyor. Kök 7 kök 7'nin çarpılması 7'dir. Kök 100 ile kök 100'ü çarparsan 100'dür gibi. Hani direkt kökten kurtar kendini. 2 kaldı. Gel devam ediyoruz. Şimdi bu 2 ile de yukarıdan bir tane 4'ü sadeleştirebilirim. Oradan da ne kalacak? Yukarıda bir tane 2 kalacak. Aşağısı temiz. Payda da hiçbir şey kalmadı. Ne kaldı yukarıda? Kök 3 var. 2 kök 3 var. Bir de 4 kök 3 var. Hadi gelin bunları çarpalım. Şimdi bak kök 3 ile kök 3 yine. Ne dediniz? 3 dediniz değil mi? Kökten kurtuldu çünkü. 3 kaldı. Bir tane şurada 2'm var. Bir tane de şurada 4'üm var. Bir de kök 3'ümüz var. Şimdi dışarıdaki sayıları kendi içinde çarpıyorum. 3 kere 2 6. 6 kere 4 24. Bir tane de kök 3'ümüz vardı. Dolayısıyla cevabımız 24 kök 3 oldu. Olmazsa olmazımız bir videonun içerisinde mutlaka yer verdiğimiz soru tarzına geldik. Yeni nesil soru. Şimdi bu yeni nesil soru olduğu için daha dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Alanı 200 cm kare olan dikdörtgen şeklindeki yukarıdaki kartondan hiç parça artmayacak şekilde 10 tane özdeş kare kesiliyormuş. Bak, yeni nesil soruyu böyle yapacaksın. Anlaya anlaya adım adım gideceğiz. Şimdi alanı 200 müymüş? Tamam. Bu arkadaşın alanı 200'müş.
10 tane ne kesiliyormuş? Yani bölünüyor, 10'a bölünüyor ama nasıl bölünüyor? Kare olarak bölünüyor. Bu bana hemen şunu aklıma getirir. Kare demek ne demek? Hepsi özdeş. Yani şunların hepsi eş kareler, özdeş karelermiş. O zaman alan 10'a eşit bölünecek. 200'lük alan var ya, 10 taneye eşit bölünecek. O zaman her biri ne olur? Her biri tabii ki de 20 olur. Yani 200 bölü 10'dan hepsi 20 olur. Tamam. O zaman ben bir tane karenin alanını biliyorum. 20. Ya ben karenin alanını biliyorsam bir kenarını da bilirim. Neden? Çünkü o kare her kenarı aynı. Şimdi bakın, bir tane kare var elimizde şöyle. Şöyle düzeltelim. Ve bunun bir kenarı x ise alanı biliyorsunuz x karedir. Yani bir kenarının karesidir. Tersten gidecek olursak da eğer alan x kare ise bir kenarı x'tir. Nasıl buluyorsunuz? X kareyi kökün içine alıyorsunuz. Aslında bak şimdi çok teknik konuşuyorum. Karekök işlemi alanı verilen karenin bir kenarını bulma işlemidir. Geri sarıp tekrar <laughs> izleyebilirsin ama ben tekrar söyleyeceğim. Çok önemli. Karekök işlemi. Yani biz karekökü neden yaparız? Karekök neden var? İşte söylüyorum bak. Karekök işlemi alanı verilen karenin bir kenarını bulma işlemidir. Tamam mı? Dolayısıyla da alanı ben biliyorum bu karenin 20. O zaman bir kenarını nasıl bulurum? Karekök alarak bulurum. Yani o zaman burada bize verilen şunları bir temizleyelim şöyle. Bu karelerin bir kenarlarını kök 20 diyebiliriz. Kök 20 olarak söyleyebiliriz. Kök 20'yi biliyoruz biz. 2 kök 5. Algoritmayı size bıraktım. Hadi yaparsınız. Ya da 20'yi 4 çarpı 5 gibi düşün. 4'ü dışarıya 2 diye attım. 2 kök 5 oldu. Şimdi bu kartonun kesilmeden önceki çevresi en az kaçtır diye soruyor. O zaman bu dikdörtgen, özür dilerim, bu karelerden ben dikdörtgen elde edeceğim. Kaça kaç yapabilirim? Şimdi en az dediği için bu 10 tane parçayı puzzle gibi düşünün, bir araya getireceğiz. Bir araya getireceğiz de nasıl getireceğiz? Çevrenin en az olmasını istiyorum. O zaman şöyle yapabilir miyiz? Bu 10 taneyi ben bu 10 taneyi 1 kere 10 şeklinde yapabilirim. Yani hali hazırda şöyle çizerim, dikdörtgen olur. Yani hepsinin yan yana gelmiş zaten. Buradan dikdörtgeni elde ederiz. Alanı 200 olanı. Ya da 2 kere 5'ten, yani 2 tane yatay sıra yaparım. 5 tane de yan yana dizerim. Onu da yapabilirim. Peki çevresi ne zaman en az olur? Birbirine en yakın olduğu anda, yani 2'ye 5'i seçersem. Şöyle demek istiyorum. Biraz daha netleştirelim konuşmamızı. Şimdi bu dikdörtgen alanı 200'lük. Ben bunu 10 tane puzzle parçasıyla nasıl oluşturdum? Şöyle oluşturdum bak. Şöyle 2 sıra yatay yaptım. 5 sırada yan yana koydum. Tamam, dikey şeklinde. Böylece bak 10 tanesini oluşturmuş oldum. Şimdi gelelim çevresine. O zaman başlangıçta çevresi şurası 2 kök 5, şurası da 2 kök 5, kısa kenarına 4 kök 5 diyebilirim. Uzun kenarında ise 5 tane 2 kök 5 var. Dolayısıyla direkt uzatmadan hemen söyleyelim. 5 tane 2 kök 5 var. 5 çarpı 2 kök 5. Dıştakiyle dıştakini çarptın. 5 kere 2 10 tane kök 5. Yani 10 kök 5. Şimdi çevreyi soruyor.
Hani dikdörtgenin şu tepesinde de yazalım. Kısa kenarı 4 kök 5, uzun kenarı 10 kök 5 olan dikdörtgenin çevresini bulacağız. Hadi bulalım. Çevre eşittir. Bu ikisinin toplamı ile 2'nin çarpımı ya da tek tek şöyle de toplayabilirsiniz. Hepsini yazarım. Tamam mı? Bak şimdi 10 tane burada, 10 tane de burada, 20, 24, 28. 28 tane kök 5 diyebiliriz. Yani çevremiz 28 kök 5'miş. Bu soru içinde doğru yanıtımız B şıkkı olacaktı diyor. Bu dersin de sonuna geliyorum. Yine bir yeni nesil çözmüş olduk. Dediğim gibi yeni nesilleri anlatırken aslında olayın mantığını ve gidişatta yaptığım adımları takip etmeye çalışın. Bu sizin için daha faydalı, verimli olacaktır. Videolara devam edeceğiz. Rehberlik motivasyon videolarımız gelecek. Biz bu LGS 2021'i kazanacağız. Uzaktan eğitimle de olsa, işte başka sıkıntılar, sorunlarla da olsa hiç önemli değil. Bunu kazanmak için yola çıktık ve kazanacağız. Kendinize güvenin. Çünkü partikül matematik size güveniyor. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.